Zevce ve zevç. Ne yazık ki bu vakitte nakit, akitten, taklit hakikatten önde. Neydi? Ölüm bizi ayırana dek. Sakın ve yalan söyleme. Değişmezsen sen, ben değişmezsem ayrılık elzem. Her yere saçılır can parçaları, kalp kırıkları, yapışmaz nafile. Güvenin ardından ihanet. Bu beni yıkıp geçer mi? Yol arkadaşım tek, ben tek. Yıkar elbet. Yıkar da geçer mi? Öğreten Rab için geç yok, güç yok. Dilerim tüm yolları kuşatır esenlik, bereket, kolaylık, rahmet. Bekleme sen, ben de beklemem.